4 gencin ölümündeki sır perdesi aralanıyor. Özel ekip bu 3 ihtimalin peşinde. Birinci ihtimal, asker uğurlamasında yaşanan gerginlik ihtimali. İkinci ihtimal, geçmişe dayanan bir husumet olma ihtimali. Üçüncü ihtimal ise planlanmış bir cinayet ve intihar ihtimali. İşte polis de en çok bu ihtimal üzerine duruyor. Bu ihtimale göre otomobili kullanan Muharrem Zengin, Alaşehir'den gelen 3 arkadaşını konuşmak istediğini söyleyerek daha önceden planladığı ıssız alana getiriyor. Başlarına gelecek olayın farkına varan 3 arkadaş otomobilden inmek istiyor. Bunun üzerine otomobili aniden durduran Zengin, bagajdan av tüfeğini alarak silah zoruyla 3 arkadaşını otomobilden indirip tarlanın kenarına diziyor. Bir süre konuştuğu Neşet Dalgın'ı darp ederek boynunu kıran Zengin, diğer iki arkadaşını silahla vurduktan sonra intihar ediyor. Çünkü polisin yaptığı incelemede babasına ait tüfeğin kucağında olduğu ve yakın mesafeden çene altından kendisini vurduğu tespit edildi. Gençlerin yapılan el swaplarında ise tüfeğin sadece Muharrem Zengin tarafından kullanıldığı belirlendi. Olay yerinde yapılan incelemede otomobilin ani fren yaparak durdurulduğu, şoför kapısının ve bagajın açık olduğu görüldü. Bu da otomobili kullanan Muharrem Zengin'in aniden arabadan inerek av tüfeğini bagajdan aldığı ihtimalini güçlendiriyor.